Bir saniye abi, bir saniye abi. Ne abi? Aha. Buradayız abi, çekim yapıyoruz. Metin abi, bir daha öper misin?
Pendik D100 karayolu üzerinde yağıştan dolayı biriken suya müdahale etmek için D100 karayoluna müdahale etmek için yol bakım, İBB Yol Bakım, Onarım Müdürlüğü 7. Bölge Birimi olarak gittik. Yol açma çalışması esnasında yolumuzu açtık. Araçlar seyrini devam ettikten sonra tellerin üzerine tırmanmış bu yavrumuzu gördük. Tabii ilk elimizi aldığımızda baygın vaziyette, miyavlama sesi yoktu, cansızdı. Kenara alarak ağzındaki suyu aşağı doğru sarkıtmak vasıtasıyla ve masaj yaparak ağızdaki suyu, vücuttaki suyu boşalttıktan sonra yine miyavlama sesi yoktu. Direkt İBB'den aldığımız ilk yardımlar aklımıza gelerek onun üzerine bir suni teneffüs yaptık. Suni teneffüs yaptıktan sonra kediden miyav sesi gelmeye başladı bu yavrumuzdan. Miyav sesini duyduktan sonra hızlı bir şekilde İBB Veteriner Müdürlüğümüz olan hayvan barınağımıza, Ballıca'da bulunan hayvan barınağımıza gittik. Şu anda gördüğünüz gibi çok sağlıklı. Ben de çok sevindim. Yani bu bizim yavrumuz oldu artık. Çok <laughs> mutluyum. <laughs> Çok mutluyum inşallah. <laughs> Çok mutlu oldum. Duygulu bir şey bu şekilde olması. Bir can kurtardık. Her merhametli, her vicdan sahibinin yapması gereken görevlerden biriydi. Biz de üstümüze düşen görevimizi yaptık. Mutluyuz elhamdülillah.
Hayvanımız bize geldiğinde ıslandığı için hipotermi dediğimiz vücut ısısı düşmüştü. Biz direkt tedavisine başladık, muayenelerini yaptık, kan tahlillerini yaptık. Daha sonrasında ısınması için küvezimiz var. Küvezimizi aldık. Şu anın durumu gayet iyi. 24 saatlik bir Müşahede süresi var. 24 saati dolduktan sonra sahiplendirme işlemi yapacağız. Öncelikle bu sahiplendirme işlemini karayollarımıza, yol bakım, İBB yol bakıma ayıracağız. Onlar eğer ki sahiplenmezse sahiplenmek isteyen vatandaşlar için müdürlüğe başvurularını talep ediyoruz. Şu an müşahede altında söylediğim gibi müşahedesi bitince değerlendirmelerini yapacağız.
Herhangi bir isim düşündünüz mü veya koydunuz mu efendim?
Bununla ilgili kurtaran kişiye sormak lazım aslında.
İsim konusunda şöyle diyorum ben. Şimdi bu İstanbul'un kedisi. Yani bizim hepimizin kedisi oldu. Bir can bu. İstanbul halkının isim vermesini talep ediyorum. Yani İstanbul halkı ne öngörürse halkımız bunun ismini vermesini talep ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Abi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Canlı yayın
Kolay gelsin.
Tamam mısın?